Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alidemir. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlamak istiyorum. Arkadaşlar, yeni serimizin adı Builder. Sadece arkadaşlar Builder diyeceğim bunu arkadaşlar. İlk Builder'ımız bir tavuk arkadaşlar. Ben gece tavuklardan falan bakın arkadaşlar. Gerçek bir tavuk yapmaya korktum lan. Gerçek bir tavuk yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ama olmadı. Sonra Minecraft tavuğu dedim yapayım. Minecraft tavuğu çok güzel oldu arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Uçma animasyonu falan yaptım. Gaga maga falan. Yumurta da var altında arkadaşlar. Şöyle bir yumurta yaptım. Arkadaşlar ilk tabii ki bu değil. Arkadaşlar ilkimiz böyle şeylerde arkadaşlar, yani şu anda köydeyiz arkadaşlar. Köyün yanındayız. Arkadaşlar mantar ağacı dediğimiz üstüne ev yapacağız arkadaşlar. Ben şurada denemiştim. Hatta size göstereyim arkadaşlar. Niye denedim hiç bilmiyorum cidden abiciğim. Niye denedim bak. Şöyle bir ağaç ev yaptım arkadaşlar. Mantar ev diyelim biz buna. Mantar. Tipimizde evet. Mantar ev diyeceğim buna arkadaşlar. Ben neden? Çünkü mantar. Mantar yani arkadaşlar. İlk mantarın üstüne ev yapacağız. Mantarın üstüne ev yapacağız. Aslında bu mantara mı yapsak? Bu mantar şey ya, ev gibi. Şöyle sadece bitti, al sana ev. Al işte ev. Şurayı kapat. Al şuradan da bir merdiven yaparız. Böyle ama değil arkadaşlar. Normal bir şekilde düz olsun. Dur bir bakayım. Heh. Şurası arkadaşlar. Bak. Şurasını da yapacağım tam da. Şuradan giriş olsun. Böyle. Yani arkadaşlar şimdi bu serimizin ismi Builder ya. Eğer bir ev mesela köylü evini ben güzelleştireceğim. Yani farklı farklı evler falan deneyeceğim arkadaşlar. Evler deneyeceğim değil. Evler bulacağım ya da köylü evleri falan yapacağım arkadaşlar. Bunlardan arkadaşlar sık sık gelecek. Çünkü neden? Arkadaşlar bu fikri bana bugün Minecraft oynarken geldi. Cidden inşallah severseniz. İnşallah seversiniz. Yani sevmezseniz ne anlamı kalır ki çekmem. Allah'ım yarabbim. Neyse şimdi başladık arkadaşlar. Başlıyoruz.
Minecraft'ta evimizi yapmaya. Arkadaşlar mantar ağacı ev yapmak da biraz zorlayacak mı hiç bilmiyorum. Zorlamaz aslında ya. Ev gibi işte. Al üstüne de bir şey yap ev. Ama arkadaşlar ben güzelleştireceğim. Her şey yapacağım arkadaşlar. Her şey arkadaşlar. Arkadaşlar niye facecam yok? Şu anda ben başka bir yerdeyim arkadaşlar. Ev müsait değil. Dışarıda bir yerdeyim arkadaşlar. Dışarıda yani çekiyorum. Büyük ihtimal ben kurgumu yapmam lazım. Kurgu diyorum ya. Ses sistemi, sesleri ayarlamam lazım arkadaşlar. Burada çok bağırıyorlar. Sesleri falan biraz kısmam lazım arkadaşlar. Ayarlarımızı yaparız arkadaşlar. Önemli değil. Bakın mesela bitti. Bunu yaparsam al bitti ev abicim. Bitti ev al. Ama arkadaşlar ben güzelleştirmeye çalışıyorum. Basit bir ev ama basit basit olmamasın diye ben güzel bir cadı evi gibi oldu lan. Vallahi cadı evi gibi oldu. Buraya da cadı koyarız. <laughs> Vallahi cadı evi oldu. Şimdi ne var ne var ne var ne var ne var. Bir saniye. Buradan ne alsak? Şunu alayım. Gel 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 gel. Bu deli bir taraf. İşte evet. Bakın arkadaşlar. Hop. Evimiz hazır. Şimdi evimizin içi hazır. Biraz da meşale koyalım. Meşale. Şöyle tak tak tak. Bak. Bir de ortasına şunlardan koyalım. Pat. Bir de pat. Tamam. Şimdi bir daha alacağım. Abi tuzak kapısını niye attın? Şöyle bir tuzak kapısı alalım. Şuraya tuzak kapısı koyalım. Şuraya inelim. Sonradan şöyle gel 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 gel. Neredeydi lan bunlar? Allah'ım yarabbim. Heh, buldum. Yo bu değil lan. Oğlum merdiven arıyorum. Burada yok, tamam. Ha buldum. Direkt buldum. Şöyle pat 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 pat. Şimdi böyle açarken binebiliyoruz. Kaparken de şöyle inebiliyoruz mu? Aynen kolay. Şöyle de bak hop. Kapadık. Şimdi buraya evimizi dizmeye başlayalım bence. Şimdi içerisini dizayn edelim. Sarı bir yatak, niye sarıydı bilmiyorum. Aklımdan geldi. Şunu koyalım. Çöp torbası olsun. Şimdi buraya bir crafting table. Buraya çöp atar. Şuraya. Çöp gibi gözüküyor lan bu.
Şuraya ocak koyalım. Yok, şuraya değil, şuraya balkon olacak. Dedim. İki tane koyalım. Böyle dursun. Eşit olsun yani. Buraya balkon dizmeye başlayalım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde ev oluyor. Ben de hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ki çok uzun video olmasın. Çok çok yapıyorum. Videoyu yapıyorum. Maşallah. Güzel, tamam. Ne alsak, ne alsak, ne alsak, ne alsak, ne alsak. Şu iyi lan. Şu iyi kokarsın bende. Şöyle şu ağacı bir yok edelim birazcık. Şuradan da yok et. Değmesini istemiyorum. Lan ha. Allah be. Nasıl lan o, gördünüz mü arkadaşlar? Lan. Benim oyunumda bir çökertme var arkadaşlar. Niye? Çünkü TikTok'ta vardı ya, TikTok'un başlığında şurada şey vardı hani, gözüküyor tavuk şurada vardı arkadaşlar. Oraya 1000 tane falan tavuk bir açtım, hepsi dağıldı etrafa. TikTok'ta vardı ya. Lan ben senin yağmur gibi kafamıza girme yağmur. Yağmur. Şöyle. Şunu koy. Şunu da koy. Şöyle. Bir de şöyle yapacağım. Aynen. Oğlum çok iyi yapıyorum bunu. Mimari gibiyim. Bırak. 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 Acaba ben mimarcı mı olsam? Ev yaparız falan. Milleti mutlu ederiz. Büyüğümde. <laughs> Oğlum ben ne düşünüyorum Allah. Şimdi bunu alalım. Arkadaşlar böyle basit olacak şeyler. Ben sonraki video arkadaşlar daha güzel bir şey bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha iyi bir şey, daha uğraştıracak bir şey ya da daha güzel bir şey olsun. Bu çok çok bitecek abi. Gerçekten çok çok bitecek. Nasıl koyacağız lan buraya? Şöyle kurabiliyor muyuz? Dur bir arkaya geç. Lan benim uçma özelliğim var oğlum. Sen kimsin? Şöyle yapalım. Sonradan şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle bir çıkıntı olsun. Güzel lan. Vallahi güzel yaptım. Bir alkış alabilir miyim? Ça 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 ça. <laughs> Kendi ağzımla efekt yap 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 yap. Ça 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 ça. Da, da. Şöyle. Lan ben kırdan burayı. Şuraya koy şunu sanma. Nerede? Şöyle. Aa iyi, iyi durdu ha.
İstemirken iyi bir şey yaptım. Lan bunu değil. <sighs> Şöyle olacak o zaman. Şimdi buraya bir kapı gelecek. Kapı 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 şöyle olsun. Bu kapıyı seviyorum ben. Tamam. Tam güzel oldu. Akşam olmuş. Da, da, da. Tamam. Şimdi buraya iki koltuk alalım dostum. İki koltuk. İki koltuk buraya. Hemen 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 hemen. İki koltuk. Şuraya iki koltuk. Şuraya iki koltuk. Sonra şuraya iki masa. O buldum. Şöyle gel. Çok çok başladım oynamaya. Şöyle şöyle şöyle. Aa, aklıma bir şey geldi lan. Niye bu aklıma geldi? Ocak ocak aynen şu. Niye bu aklıma geldi hiç bilmiyorum ya. Kurtarın beni. Uzaktan. Oo, çok iyi yaptım lan. Uzaktan gözüksün diye. İyi tamam kalsın. Arkadaşlar cidden çok çabuk yaptım lan. Ve çok basit oldu arkadaşlar ya. Bence bu seri sevilmez ha. Ben söyleyeyim. Ama arkadaşlar farklı farklı konuklarım olacak. Farklı farklı evler bulacağız. Yani bir göstereyim arkamızdan şöyle dönüyoruz, tamam. Hatta buraya bir tane koyayım. Bir tane şuraya koy, şuraya koy. Şuraya koy. Duman tütüyorum burada. Anlaşılsın. Kaybolmak falan istemiyorum. Şuraya gelelim bir. Görüyor musunuz nasıl kasıyor? Çok çok koydum. Arkadaşlar mesela git git. Mesela diyelim bir köylüler bulduk yani. Bakın. Bağırmayın, kulağımı çıkardınız. Yani bakın şöyle şöyle evler var. Mesela bak bu evi baştan sona düzelteceğiz ve daha iyi yapacağız. İçerisini her şeyi yapacağız. Yani bence iyi. Bak uf, bu evler çok iyi ya. Oğlum sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun? Tamam, şimdi oraya gidelim. <laughs> Gözüküyor mu oradan? İyi, niye gözükmüyor? Alçal biraz. Ha, gördüm tamam orada.
Yürü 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 yürü. Hadi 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 hadi. İlk defa arkadaşlar, bunu da söyleyeceğim. İlk defa bir video kesilmeden video çekeceğim. İlk defa. İlk defa. Mesela bu mantar ağacını yaptık ya. Wow. Bir de burasını yaptık. Bu kırmızı mantarları yaparız. Çok iyi olmaz mı? Arkadaşlar şöyle bir mantar ağacı evi oldu. Mantar ağacı biz diyelim ona. Mantar ağacı daha iyi olur. Şöyle bir mantar ağacı evi oldu arkadaşlar. Niye ise ben çok beğendim lan. Niye ise. Şuraya da koyalım bir tane. Tamam. Arkadaşlar ağaç evimiz böyle oldu. İçini bir son kez gözleyelim. Zaten gördünüz ya, son kez bir gözleyelim. Bakalım eksik bir şey var mı şuraya gider. Tamam. Eşitlik her zaman iyidir. Ben bilsene he. Şimdi kalkıyorsun mesela. Burada yemeğini pişiriyorsun. Lan dur şöyle. Ben koyamadım. Aa, koyulmuyor. O zaman şunu koy. Şöyle yemeğini pişiriyorsun. Diğer şeyi kır. Aa, sonunda. Aa, orada yiyeceğiz. Buradan yemeğini alıyorsun. Burayı açıyorsun. Şuraya yemeğini koyuyorsun. Kahveni de yanına koyuyorsun. İçiyorsun, içiyorsun, içiyorsun. Sonra oturuyorsun. Oyun falan oynuyorsun telefonda. Benim gibiyseniz. Oyunda 2 saat oynuyorsun. Sonra kalkıyorsun. Dedenin babanın işi varsa onlarla gidiyorsun. Arkadaşlar ben cidden dedeme, anama, babama işleri var mesela. Ben onları yalnız bırakmıyorum. Niye bırakmıyorum arkadaşlar? Hastalanırlar, bir şey olur falan. O yüzden hep yanlarında duruyorum. Böyleyseniz arkadaşlar çok güzel olur. Yani ne diyeyim? Arkadaşlar bu seriyi eğer ilk videosunu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar inşallah bu seriyi seversiniz ve ben bayağı bir uzun yaparım bunu. Hatta ben kendim de bir hangi yani moblar yaparım ya da araba yapalım. Hii, çok zor olacak. Neyse. Arkadaşlar bunları düşünürüz. Ben düşünürüm. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.